Ve selamlar herkese, bir Pokemon kart videosuna daha hoş geldiniz. Bir önceki videodaki tüm yorumlarınızı ben okudum. Begüm sadece kendinin övüldüğü tarafları okumuş.
Yalan. Yalan.
Say tekrar, daha demin saydın. Hani yalan söylersen bir öncekini koyarım nasılsa, say.
Okudum ama benim B on ikim düşük. Hepsini hatırlamıyorum ama okudum.
Ha, övüldüklerinin hiçbirini unutmamışsın ama.
Ama nasıl unutabilirim? <laughs>
Neyse, Pokemon kartta ilk olarak Scarlet Violet Obsidian Flames serisini bitirmeye çalışıyorum. Yorumlarda şeyden bahsetmişsiniz. Abi iyi kartları koruyucuya koymadın, sleeve'lemedin, işte hololamadın, zart zurt bir şeyler demişsiniz. Öncelikle merak etmeyin. Onların da Reels'ı gelecek yakın zamanda. Böyle kendi hobilerimle ilgili minik minik Reels'lar yapacağım. Rahat olun. Orada izleyin. Plana sadık kalın. Şimdi biz ama bu Obsidian Flames'in e, Elite Trainer Box kutusunu açacağız. Tabii ki biz bunu yayından önce açtık, baktık, kurcaladık.
Kurcaladık.
Sonra geri yerine koyduk.
Ama kart paketlerini açmadık.
Evet, açmadık. Neden yaptık bunu? Çünkü kudururduk yani yapmasaydık. Şimdi bunu beraber açacağız.
Buraya koymayacaksın değil mi?
İşte inşallah. Şimdi öncelikle kutumuzun içinden şöyle bir kutu daha çıkıyor.
<laughs> Ha, onun içinde de resim falan var.
Tabii.
Çizim var.
Şöyle göstereyim. Böyle içinde resimler, çizimler var. Ya bu arada bu kutuyu bulana kadar canım çıktı. Ama buldum sonunda. Biraz piyasasından fazla ücret vermiş olabilirim.
Ya mal oldu.
Ama yapacak bir şey yok. Bir önceki Obsidian Flames kutusundan gelen bu işte ne bileyim katalog diyelim biz ona. Kataloğun daha detaylı versiyonu var burada. Şöyle göstereyim. Hem Pokemon kartları anlatıyor, hem Town Store'lar ne işe yarıyor, Pokemon'lar ne işe yarıyor onları anlatıyor. Şöyle Pokédex'imiz var. Biz buna Pokédex diyelim. Bunu da dolduracağız. Şöyle göstereyim. Kutuyu da şöyle açalım. Kutuyu açtığınız zaman içinden şöyle bir şey çıkıyor. Şöyle hemen gösterelim. Önce şuradaki ıvır zıvırlarına bakalım. Ya bu arada bu kutudan çıkanlarla oynayabiliyorsunuz. Yani bunlarla ben Begüm'le mesela Pokemon Trading Card oynayabilirim. Şöyle bir zar setimiz geliyor. Zarın renkleri inanılmaz güzel bu arada. Bu bizim D and D olmayan ilk zar setimiz.
Evet.
Hemen şöyle kenara koyalım. Ardından şöyle jeton gibi bir şey geliyor diyelim biz buna. Biri alev, diğeri asit gibi. Daha da asit değil de şey.
E, Ghost.
E, poison, poison.
Poison.
Poison, zehir. Şöyle göstereyim.
Falan hepsi enerji bak.
Hepsi basic enerji zaten. Doğu tüm, tüm elementlere ait basic enerji kartları var burada.
Farklı farklı.
Şöyle göstereyim.
Su çok az.
Şöyle bir Charmander'ımız var. Ki Charmander benim favori Pokemon'larımdan bir tanesi. Hatta favori Pokemon'um. Charmander'ı da yerleştireceğiz güzelce. Hiç bunu paketinden ayırmadım, dikkatinizi çekerse.
Şimdi.
Direkt korumaya alacağım için paketinden almadım.
Şimdi ben saydım. dokuz tane var. Ben beş tane açacağım. Sen dört tane açacaksın. Çünkü paşa <laughs> gönlüm öyle istedi. <laughs> Bir. Ben seçeceğim önce.
Tamam dur dur sıra sıra aç onu şimdi. Al aç.
Hayır, ben hepsini önce alayım.
Hayır hayır al aç.
Aman. Ama böyle hiç rahat olmuyorum.
Ama kamerada gözükmesi lazım ya.
Tamam.
Evet başlat.
Başlıyorum. Enerji.
Evet, harika başladık.
<laughs> Ee, Toxtricity.
Biraz aç şöyle.
Ben sana vereyim, sen göster. Böyle belim tutulacak.
Tamam. Şöyle gösterelim.
Oha, bu kartı çok beğendim.
Bir dakika bir şey yapması da ya da odaklamada sorun yaşıyoruz da şu an. Ha tamam şu an daha iyi oldu odaklaması. Şöyle göstereyim. Evet.
Şimdi gelecek karta bayıldım. Çok güzel.
Aa, Varum geldi. Bu da holo kartlardan galiba.
Evet.
Tamam.
Fungus. Fungus.
Bizde zaten daha önce Fungus vardı. Hatta sen açmıştın.
Evet.
Hatta şey demiştin. Mantar alerjisi olanın Fungus açması. <laughs> Yapmışsın.
Stunfisk.
Stunfisk. Bu yeni gelen bir kart.
Arven ama erkek bu.
<laughs> Arven Trainer kartlarından.
<laughs> Mavil.
Mavil de bizde vardı.
Bunu severim. Wiglett.
Wiglett var.
Ama farklı versiyonu.
Evet.
Ha, bu balığı biliyorum. Barboç.
Barboç var.
Lehonk diyesim geldi.
Lechonk.
Lechonk diye mi okunuyor?
Lechonk var. Lechonk'tan bu seride çok fazla var bu arada.
Ee, Tadbulb.
Tadbulb var. Bitti mi?
Hemen evet.
Ben açayım artık. Şöyle bir Steen'imiz var. Bir Wooper'ımız var.
Bundan vardı.
Ee, bundan üç dört tane olması lazım. Baltoy'umuz var.
Keşke üç dört tane <laughs> olanı birleştirip evolve edebilsek.
Ee, Petrol Cap'imiz var.
Bu da var.
Bellosom'umuz var. Bellosom'umuz var mıydı?
Var diye hatırlıyorum.
Yoktu. Bu üçüncü sırada üçüncü sıradan yoktu bende. Pokemon League bundan vardı. Larvesta'mız var.
Yanarlı dönerler ha.
Evet bu da şeymiş.
Togepi de bak.
Şöyle göstereyim size hafif yanarlı dönerlerini. Togepi'mizden çok var. Togekiss'ten de çok var. Yine enerji kartı, Taltap. Bu kadar. Şu ana kadar çok iyi gitmiyoruz.
Evet. Şimdi öyle bir paket seçtim ki içinden var ya hep ilk defa gördüklerimiz çıkacak. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Evet bir basic enerjimiz var.
Sen tut ben.
Ateş. Ateşteyim, ateşte, ateşte.
Şey, çok güzel bir kart çıktı da.
<laughs> Bakayım. Şöyle bir Glimmora'mız var. Glimmora X. Bak bu çok özel kart.
Evet. O yüzden dans ettim.
Ha, oha.
İşte böyle
Sen görüyor musun şeyleri acaba?
görünüyor videoda da.
Oo, videoda gözüküyor zaten. Sen oradan görüyor musun acaba?
Ha, evet evet görüyorum.
Tamam. Devam.
Bu da güzel.
Ama kartları böyle ebidik gubidik verme de. Bir Glimmet'imiz geldi.
Bu da güzel. Bu da parlıyor.
Stontland'ım, Stontland'imiz geldi. Konuşamadım.
Dörtte dört gidiyorum ha.
Lycanroc geldi.
Beşte beş gidiyorum.
Neye göre? Bu da var mesela bizde bu.
O yok.
Var.
Onun evolve olmamış hali var.
on sekiz numara var bu.
Bu da yok.
Bu yok. Lunatone yok. Şöyle gösterelim.
Bu var.
Nosepass'imiz var.
Nosepass var.
Nosepass'imiz bizim yanarlı dönerli Nosepass bu arada.
Fungus geldi gene.
Fungus var gene. Begüm mutlaka bir Fungus açıyor.
<laughs> Lechonk geldi.
Lechonk geldi yine. Bak bu olmayan Lechong'umuz. Evet öyle hatırlıyorum.
Ha, iyi. Carvanha. Bu çıkmış mıydı hatırlayamadım.
Bir de Carvana çok Beşiktaş topçusu ismi değil mi ya?
Evet, bu arada çıkmadı sanki Carvanha'nın önceden.
Yok, Carvana'mız yoktu. Hazırsanız buraya bu sefer direkt başlıyorum. Cleffa'mız var bizim zaten.
Tatlı. Ama böylesi yoktu sanki.
Vardı. Inkay'imiz var.
Var.
Aa bak Toedscool yeni geldi.
Güzel.
Hemen şöyle göstereyim.
Bu var.
Houndour'umuz var ama üç tane Houndour var. Bu umarım bizde olmayan Houndour'dur. Aa Oinkologne var. Lechong'un bir üst şeyi.
Ha evet, Evolve'u.
Evolve'u bir üstü. Şey var. Mektup var. Aa Chandelure şey.
Bunu severim. Şan. <laughs>
E, kimin şarkısı?
Siyah.
Chandelure. <laughs> Aa Spoink'imiz var.
Ay, Spoink olmak isterdim.
Güzel. Lunatone geldi gene.
Zıplıyor. Bu ne lan?
Kardeş hep sen mi yanarlı dönerli açacaksın?
Oha, bunu ben ilk defa gördüm.
Bu e, Scarlet Violet'te olduğu için görmemen normal.
Hmm.
Yine bir basic enerjimiz var.
Ben deli gibi Pokemon Go oynuyorum da o yüzden ilk defa gördüm diyorum.
Bu arada hazır Scarlet Violet demişken ben bir şey yapıp Pokemon Scarlet aldım. Şöyle göstereyim. Parlıyor arada ama. Bunu yayında oynamayı planlıyorum. Ee, onun için işte ama bunu hışırdama da konuşayım.
<laughs> Çok özür dilerim.
Elgatomsu şeylerim de var ama umarım düzgün çalıştırabilirim. Çalıştırırsam bunu yayında oynayacağız beraber.
Açabilir miyim?
Evet. Basic enerji.
Hmm, güzel. Palafin.
Şöyle bir pala, yine afilli bir palafinimiz var.
Pili.
Bu arada bak şuralarda Pokédex numarası var. Ya ben Pokédex diyorum da anlayın siz işte. Pokédex numaraları var şurada.
Bak bu da yanarlı dönerli.
Yanarlı dönerli pici var.
Hmm, bu bana benziyor. <laughs> Çok suratsız.
Evet, suratsız. Bir, bir dakika.
Ama şu an gülüyorum.
Oo, Darmanitan.
Gene olmayan bir şey çektim.
Wugtrio. Bunlar şey, çak.
Bu da yok. Skarmory'miz yok.
Skarmory'miz yok evet. Dolivimiz, Smoliv'imiz var, Doliv'imiz yok.
Bu da yok.
Bonsly'miz yok evet. Artık var da yani.
Togep'imiz var.
Ne var ya, Togepi çiftliğimiz var. Yemin ediyorum gezen tavuk yumurtası var her yerde.
Cryogonal'ımız da vardı sanki.
Yoktu.
Yok muydu?
Yoktu.
Çok iyi paket açtım.
Vallahi iyi paket açtın ha.
<laughs>
Meltan'ımız var. Begüm sever.
Severim.
Çarkadet ne? Çarkadet'imiz var.
Charcadet.
Pavni... Aa, şurada alevli yanarlı bir şey var. Pawniard.
Ay, ay, o ne kız? Çok tat.
Aa, Lillipup.
Çok e, şey yanıyor, yanıyor. Konuşamadım. Datrix.
Dartrix.
Alola da galiba Datrix.
Salazzle. Salazzle'miz vardı zaten. Aa, Onkolong'un yeni şey başka bir artı geldi.
Onkolog. <laughs>
Onkolong. Onkolong.
Hayır, onkolog doktor ismi gibi.
Onkolo ama Onkolong.
<laughs> Oink.
Oinkolong. Yine bili. Aa, bu sefer afilli Lillipup.
Güzel.
Tynamo. Claydol. Claydol'umuz vardı ama böylesi yoktu.
Hatırlayamadım.
Bas, basit enerji ve Meltan.
Şimdi Charizard'ı nasıl nasıl çekiyorum iyi izle.
Charizard yok mu ya bu şeyde? Charizard yok mu ya bu şeyde?
Totemimi bozdu ama çekeceğim.
Aşkım iki yüz on beş çekmen lazım. iki yüz on beş, iki yüz yirmi üç.
Bende. Al şunu.
Senden iki yüz on beş ve iki yüz yirmi üç istiyorum reis.
Bunu da al.
Tamam, basic enerji.
Hmm.
iki yüz on beş ve iki yüz Entel geldi. <laughs> Entei de Entel diyorum ben bunlara.
Bu da yanarlı dönerli.
Blossom geldi.
Üf. Lop.
Wooper geldi.
Kingambit. Gambit.
Kingambit geldi. Crabominable geldi. Bouffalant, Buffalant'ımız vardı zaten.
Var.
Bouffalant geldi.
Larvitar'ımız da var.
Larvitar geldi. Larvitar severim.
Varum da var sanki.
Varumumuz da var ama Varum'dan da üç tane olması lazım şeyde.
Kombi. <gasps>
Ya hazır kış da gelmişken.
Pidgey.
E nerede Charizard?
Gelecek. Son paketimde gelecek. En alttakini gördüm. En alttakini açar mısın?
Yok, en alttakini en son açacağım.
Onu açar mısın?
En son açacağım. En son açacağım ya. Clarify geldi.
Bu yoktu.
Ama şey Clarify. Şeydeki Clarify'e benziyor. Ee, Pokemon
Clarify değil. Clefairy. Değil mi? Clefairy.
Clefairy. Clefairy. Clarify. Clefairy olabilir. Neyse şeye benziyor. Ee, Netflix'teki Pokemon dizisi vardı ya.
Ha, evet.
Neydi adı? Pokemon Concierge.
Hı hı. Aa, bu yoktu.
Bir dakika. Yanarlı dönerli bir şey gördüm.
Ha evet, bak alttakinin spoilerını veriyorsun.
Capsakid var. Townstone Store var. Lycanroc var. Aa, Brock bu yoktu bizde.
Yok. Nosepass'ın Evolve'u.
Probopass var. Linoone var. Bu vardı ama yanarlı dönerli bu. Ondan yoktu. Aa!
Bunu gördüm işte.
İşte budur ya. İşte budur ya. iki yüz yirmi sekiz. Altında da şey var. Darkrai var. O da yoktu bizde. Ama yemişim Darkrai'sini. E bu ya. Poke şey Charizard X. Şöyle göstereyim. <laughs>
Yanarlı dönerli birini çektim.
Jita.
Okuyamadıklarını bana veriyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Çar Charcadet, L- Larvitar,
Aman şu an çok kötü gidiyor.
Lunatone, Poppy.
Poppy.
Her, herkesin bir Poppy'si var.
Güzel. Bunu beğendim.
Aa, Umbreon. Eevee'nin şeysi biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Ha, tamam söyledim.
yedi Evolve'undan biri.
Söyle bunun adını söyle. Geçen de bunun Evolve'unu çekmiştik.
Scyther.
Skyter tamam.
Zigzagoon.
Z Zigzagoon.
Palpitoad.
Bunlar yok bize bak.
Aa bu da yok. Ama güzel bir şey çekmedim.
Ve e, bu nasıl okunuyor?
<laughs>
Okusana.
Sikbovet.
Tam niye güleceğiz burada? Sik'le başladığı için mi?
Evet. Ay kendimi ortaokul çocuğu gibi hissettim.
İnanılmaz gerçekten. Başka kalmış mı bir şeyimiz? Başka yok mu ya?
T.
Yokmuş. Bitti. Ama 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 ben çekebileceğim en iyisini çektim.
altı yıl önce beni bularak.
Evet. Begüm kartı. Begüm X.